Bugün bizim Tufan'ı gördüm ya.
Hangi Tufan'ı?
Yok mu şu liseden arkadaşım?
Ha, Çiroz Tufan. Ne yapıyormuş? Romanya'da değil miydi o bir ara?
Yok ya, o bıraktı karı kız işlerini. Çatıda gördüm bugün, kahvede çaldım taşı muhabbetini yapıyor bana ha.
Anne Tosun nerede?
Kesin Tufan çalmıştır Tufan. Ben taş çaldım ya, o da ille bir şey çalacak. Öyle bilenmiştir ha.
Evet sevgili seyirciler, yayınımızı flash bir haberle bölüyoruz. Zakora adlı dünya dışı bir varlık, Taksim Meydanı'nın ortasına kurdurduğu lazer tesisatının açılışını yapıyor. O da ne? Elinde bir bebek var.
Aa, Tosun.
Demiştim, demiştim ben Tufan kaçırmıştır diye.
Ayol Tufan değil bu.
Evet, bu benim tanıdığım Tufan değil. Çok değişmiş bu. Benim tanıdığım Tufan böyle bir şeye ihtiyaç duymaz. Bir kırmızı dörtlü bunu yaptırır mı adama ya?
Allah leblebiyi dişi olmayana veriyor. Gerizekalı! O kadar süper gücün var. Mezara mı götüreceksin o kadar gücü? Git çabuk çocuğunu kurtar gel. Hadi.
Doğru diyorsun kayınvalide, doğru. Şu Tufan'ın derdi neymiş bir öğreneyim bakayım.
İsmail abi. İsmail abi bunu kırmızıya mı bağlayacaktık ya?
Bağla bağla, kırmızı mavi fark etmez ya. Bunu nereden buluyorsunuz?
Şimdi bunu yakınca bu sönüyor, bunu yakınca bu sönüyor. Ana hatta bir problem olabilir mi acaba?
Usta kolay gelsin ya. Ne zaman biter bizim iş?
Vallahi İsmail abi ne zaman biter bu ya?
Vallahi lazerin giderini bağladıktan sonra ana hatara bir daha bakacağız. Yarım saat 40 dakikaya biter yani.
İyi abi iyi, çabuk bitirin de daha fayansçılar girecek.
Ne fayans abi, sen bize fayans falan bir şey söylemedin ama.
Ya hazır girmişken fayansı da aradan çıkartayım dedim. İki iş olmasın ayrı ayrı.
Zakor abi, bu fayansları buraya koyuyoruz abi. Ben çocuklarla şu lokantada bir yemek yiyeceğim, tamam mı abi? Aa, aynı bizim Tufan'a benzemiyor mu lan bu?
Tamam tamam, acele etmeyin. Daha lazercilerin biraz daha işi var. Ben de şu interneti bağlatayım şuraya. Ne koyayım, bitmedi derdi çilesi. Nereden bulaştım ya?
Tufan! Tufan! Lan Tufan!
Abi sağa sesleniyorlar galiba.
Çok değiştin Tufan, çok. Çocukla çocuk olma ya. Tosun sana ne yapmış olabilir ki?
Ben demiştim taşlar lazere gelir diye. Şimdi lazerinen kıracağız Allah'ın izniyle.
Zagora Bey taş kırdıracak arkadaş bu mu?
Daha değil, daha değil. Bekleyin azıcık.
Tosun oğlum, sen çok mu sevdin Tufan amcanı ha? <gasps> Tosun, karton olmuşsun. Ya bu kadar da karton karakterli olunmaz ki be.
Şimdi!
Usta, usta aç lazeri, aç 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 aç. Aç lazeri aç. Bir tık daha, bir tık daha. Heh. Sonda mı?
He, evet.
Bırak kalsın, bırak. Bırak kalsın, elleme, elleme. Kitle öyle iyice. İyice kitle.
Tufan, Tufan. Ayıp oluyor ama.
Taş çalarsın ha? Hem de kutsal taşımızı.
Aa!
Sonunda kutsaldaş gerçek sahabına döndü. Şimdi hepinizi insan olduğunuza utandıracağım. Kanınızı sütünüzü karıştırıp içeceğim lan.
Numan, toparladın mı takımları? Zagora Bey, biz müsaadenizi isteyelim. Allah'ın izniyle yolumuz uzun. Şimdi bu ödemeyi nasıl yapalım peki?
Ödemeyi 750 zaten vermiştim. Geriye ne kaldı? 1300 TL. Üzerimde de nakit yok ama elektrik var.
İsmail abi! İsmail abi kontrol kalemini at, kontrol kalemini. Elektrik kaçırıyor bu kontrol etmemiz lazım. Asla bir elektrikçiye borç takıp gitme.
Anam! Bu kalem bütün gücümü kontrol altına aldı ya.
Fayansçılar, nakliyeciler, tesisatçılar yetişin! Bu koydum tek gözlü canavarı bize borç takmaya çalıştı. Eminim ki size de borç takmaya çalışacaktır.
Demek bizi matik atacaktın ha? Dalın. Gavura vururmuş gibi vurun şu.
Yapmak etmen, o koluma vurman. Elektrik çarptı o koluma. Sakat.
Tosun, oğlum, vay oğlum karton oldu diye çok korktum ha. Hadi evimize gidelim. Elektrikmiş, süper güçmüş bize göre değil bunlar. Allah herkese doğru ölümler nasip etsin. Bak Tufan amcana nasıl heba etti kendini.
Tufan kadar taş düşsün başına sap.